Belki çoğu insana göre bu yanlıştır ama ben böyle tatmin olan bir öğrenciydim.
Evet.
Dersimiz olmadığında ona mesaj atıyorduk. Hani uyandık hocam başlıyoruz diye. Ve sosyal medya hesaplarımı falan kapatmıştım.
Çok iyi.
Twitter hariç tabii ki. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Doğan Kızılırmak, coğrafya hocası. Bugün yine bir kazananlarla birlikteyiz. İrem arkadaşımızla birlikte geçtiğimiz yılı nasıl değerlendirdi? İrem geçtiğimiz yıl içerisinde üniversite hazırlıkta nelere değindi, neler yaptı? Bunlarla ilgili kısa bir sohbetimiz olacak. Umarım sizlere de faydası olur. İrem hoş geldin. Bize kendinden bahseder misin?
Hoş bulduk. Ben İrem Koca. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim.
Çok güzel.
Öncelikle hedefim tıp ya da dişti. Sayısal ağırlıkta sağlık alanını düşünüyordum. İlk sene 72.000 sıralama yaptım. İstediğim bölüm olmuyordu. Mezuna kalma kararı aldık. Ailem de bana destek çıktı. TYT'm çok kötü geçti ve mezun kafasıyla AYT sınavıma gittim ben. Daha sonrasında AYT'm 42.000 gelince mecburen ve pandeminin ne olacağını bilmediğim için sağlık alanında olan Eczacılık Fakültesini tercih etmek istedim. 16. tercihimdi. Afyon geldi. Şu an mutluyum bölümümden.
Peki, nasıl bir çalışma düzeni vardı? Pandemiden önce ve sonra olarak bunu değerlendirmemiz lazım. Şu andaki öğrencilerimiz de pandemiden önce ve pandemiden sonra olarak belli bir süreç yaşıyorlar. Bu süreçte pandemiden önce neler yapıyordun? Pandemiden sonra neler yaptın? Baktığımız zaman üniversiteyi kazanan arkadaşlarımıza genellikle pandemiden sonraki süreçleri iyi değerlendiren öğrencilerimiz. Sen de mi bu süreci böyle değerlendirdin? Ne yaptın bu süreçte?
Şöyle ki benim 9-10'um çok boş geçmişti öncelikle. Hiç ders çalışan bir öğrenci değilim. Sporcu olduğum için sadece maçlarıma gidip geliyordum. Daha sonrasında 11'de hedefler belirlediğim için kendime çalışmam gerektiğini anlamıştım. 12. sınıfta da elimden geldiği şekilde çalışıyordum ama yöntemim yanlıştı. Bunun bilincindeydim. Mezuna kaldığım senede ise Yorum Zeka Dershanesi'ne gelmiştim ben. Öncelikle geçen seneki hatalarımı gördüm ben. Bazı hatalarım vardı. Fen derslerini kesinlikle konu tekrarı yapmıyordum. Matematiği çok sevdiğim için sadece matematik üzerine yoğunlaşıyordum. Ve bir soruyu çözemediysem bir kere hocaya çözdürdükten sonra bir daha o soruya asla dönmüyordum. Ama Yorum Zeka geldiğimde şunu yaptım. Bir tane soruyu çözemediğimde benim dersime girmese bile her hoca benimle ilgileniyordu. 6 hocayı çözdürüyordum bir tane sorumu. Hepsi benimle ilgileniyordu. Ve 6 tane çözüm yöntemi görmüş oluyordum bu sayede. Sınavda en yakın bana hangisiyse, hangisini daha iyi kavradıysam onu uyguluyordum.
Aslında kendince güzel bir yöntem oluşturmuşsun.
Evet.
Yani burada kişinin kendini bilmesi ve bilgiyi nasıl alacağını görmesi daha iyi. Sen burada kendi yöntemini oluşturduğunu söylüyorsun. Bu da çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok öğrencimiz kendi yöntemini oluşturarak, kendini bilerek bu sürece hazırlanıyor. Bu açıdan sizin de kendinizi bilmeniz ve bu şekilde sınava hazırlanmanız önemli.
Daha sonrasında pandemiden önce şöyle yapıyordum. 9 ile 1 arası bizim yorum zekada derslerimiz oluyordu. Sonra zemin kattaki kütüphanede çalışıyordum.
Hı hı.
Kurum kapanana kadar, akşam 8'e kadar. Çünkü eve gittiğimde ders çalışmayacağımı biliyordum.
Kurumu kapatıyordun yani.
Kuruma en son ben çıkıyordum yani kesinlikle.
Güzel. Yani ders dışında da vaktinin büyük bir kısmını dershanede, eğitim yerinde harcıyordun.
Sadece yemek için mola veriyordum ben. Yani ciddiyet olarak öyleydi.
Güzel. Hı hı.
Daha sonrasında yorulmadığım zamanlar başka kütüphaneye geçiyordum 8'den sonra akşam 12'ye kadar. Yani pandemiden önce çok ciddi çalışıyordum.
Çok iyi.
Çünkü aileme bir söz vermiştim.
Hı hı.
Hocalarım benim için emek harcıyor.
Bir amacın var, hedefin var.
Aynen, hedefim var. Yani bunun bilincindeydim mezuna kaldığımda.
Evet.
Daha sonrasında yorulduğumda 8'de eve gidersem eğer kesinlikle derse bakamıyordum. Zaten yorgun oluyordum.
Hı hı.
Ama pandemi dönemi ben hiç çalışamadım. Yani evde çalışmak beni motive edemiyordu. Olmuyordu evde bir türlü. Bunun için de şu yöntemi izledim. Kendi odamda konuları çalışıyordum.
Hı hı.
Abimin odasında denemelerimi çözüyordum. Mutfak ya da balkonda da soru çözümü yapıyordum ben.
Gerçekten sürekli aynı ortamda ders çalışmak, sürekli aynı ortamda bulunmak insanları sıkar. Öğrencilerimiz de bu konudan müzdaripler. Bakın arkadaşlar, yine arkadaşımız burada kendince bir yöntem uygulamış. Farklı farklı odalarda çalışma sistemi oluşturmuş. Sizler de eğer eviniz uygunsa buna benzer yöntemler uygulayabilirsiniz. Bence çok da verimli olur. <laughs>
Pandemide böyleydi ve hocalarım sürekli destek oluyordu.
Hı hı.
Onlarla iletişimimi koparmamam beni hani dershanedeymiş havası yaratıyordu ve çalışma azmimi bir tık olsun arttırıyordu.
Arkadaşlar bakın, sürekli söylediğim gibi iletişim halinde olmanız çok çok önemli. Hocalarınızla iletişim halinde olmanız çok çok önemli. Nasıl iletişim halinde olabilirsiniz? Derslere sürekli katılarak, etütler alarak, soru çözdürerek, ara sıra rehberlik dersleriyle hocadan rehberlik dersi isteyerek, rehberlik saati ayarlatırarak, bunlar yaparak hocalarla sürekli iletişim halinde bulmanız sizin motivasyonunuzu artıracak. Siz daha motivasyonlu olacaksınız ve derslere daha iyi yöneleceksiniz. Bu yüzden iletişimi hiçbir zaman koparmayın arkadaşlar. En iyi olduğunuz dönemde de, veriminizin en düşük olduğu dönemde de mutlaka hocalarınızla iletişimde olun. Bu çok kıymetli ve çok önemli. Peki bu süreçte evde nasıl bir çalışma sistemi oluşturacağını dedim ama sen açıkçası biraz belirttin pandemi sürecinde nasıl çalıştığını.
Evet.
Bu da gerçekten kişinin kendini tanıması açısından çok güzel bir örnekti. Gerçekten yani baktığımız zaman öğrencilerimiz de bu konuda kendilerine örnek çıkartabilirler diye düşünüyorum. Motivasyon açısından hiç motivasyon kaybına falan uğradın mı? Ya artık olmayacak, bıraktım. Ya da çok çok iyiyim, aha bu yaptım böyle olacak ya daha iyisi gelecek diye hiç aşırı rehavete kapıldığın dönemler oldu mu?
Çok. Ben çok olumsuz bir çocuğum ama sürekli olumlu bir çare de arıyorum kendi kendime.
Hı hı.
Bunu farkındayım çünkü. Yani çok düştüğüm zaman oldu. Benim de her öğrenci gibi kaygılarım vardı. Sınav yetişmeyecek, konular yetişmeyecek. Bunlarla ilgili sürekli çözüm üretiyorduk. Konular yetişmeyecek kaygısını şöyle açtım. Bekir Hoca bize sağ olsun konular listesi dağıtmıştı.
Hı hı.
Konuları çalıştıkça ona tik atıyorduk ve çözdüğümüz soru sayısını yazıyorduk.
Geriye dönüp baktığımda bu benim ne kadar ilerlediğimi gösteriyordu ve içim rahatlıyordu. Çünkü yapıyordum hani. Hiçbir şey yapmıyor değildim. Sınav süresi için ise kronometre almıştım küçük. Ben asla süresiz çalışmıyordum. 20 soru çözsem de süre tutuyordum ve kendimi yani başka türlü lay lay lom havasında oluyor diye inandırmıştım kendimi ve sürekli süreyle çalışıyordum.
Evet.
En ufak bir nefes alacağım ya da su içeceğim molada bile onu durduruyordum. Yani tam öz çalışma saatimi görebilmek açısından böyle bir yöntem uyguluyordum.
Hı hı.
Dediğim gibi yapamadığım sorularda da ya herkese soruyordum. O soruyu hangi hoca bana daha yakın, hangi hoca daha anlaşılır çözüyorsa öyle o hocaya soruyordum.
O şekilde akılda tutuyordun.
Sürekli o hocaya gidiyordum.
Hı hı.
Sağ olsun hiçbir hocam beni kırmıyordu yani. 5-6 tane matematikten sorabileceğim hoca vardı kurumda. Bu çok iyiydi, çok kıymetliydi.
Evet. Anladım. Genel olarak motivasyon diriydi. Yani çalışma potansiyelin her zaman hırsından dolayı.
Hırsım, evet hırslıyım yani. Hayallerim, hedeflerim için her şeyi yapmaya hazırdım açıkçası. Yani yapmak mecburiyetindeydim.
Evet. Peki 24 saat deli gibi ders mi çalışıyorsun? Şimdi böyle konuşunca sanki 24 saat deli gibi ders çalışıyormuşsun gibime geldi.
Tamam, pandemiden önce öyle çok çalışan, yani asla inkar etmeyeceğim.
Hı hı.
Gerçekten Yorum Zeka'nın dershanesinde çalışıyordum. Sonra bazen gidiyordum kütüphaneye ama pandemi süreci benim için çok kötü geçti. Rakiplerime oranla 7-8 saat, 10 saati bulan var ama bana bakıyorum 2 saat, 3 saat. Onu da kendimi dert ediniyordum hani başaramayacağım diye.
Hı hı.
Bu sırada Ömer Hoca ile iletişime geçtim. Rehberlik hocamla.
Hı hı.
Şunu söyledi, İrem dedi herkesin anlama kapasitesi, o soruyu çözme kapasitesi farklıdır. Hani bu yüzden asla onları umursama ve sen kendi yolunda git. Gayet iyi gidiyoruz dedi. Zaten program yapmıştık.
Evet.
Ömer Hoca'nın şöyle bir yöntemi var. Programınızı en iyi kendiniz yaparsınız derdi bize. Biz ona program götürürdük. Daha sonra Ömer Hoca eklemeler yapardı.
Hı hı.
Böylelikle ilerliyorduk. Ömer Hoca sayesinde geometri ve paragrafı ben günüme sabitliyordum mesela. Asla geometri ve paragraf çözmeden güne başlamıyordum.
Evet.
Ve pandemi sürecinde de Ömer Hoca'nın bize şöyle katkısı vardı. Uyandığımız saatte yazıyorduk ve 8-9 gibi uyanmamızı rica ediyordu hoca.
Hı hı.
Dersimiz olmadığında ona mesaj atıyorduk. Hani uyandık hocam başlıyoruz diye. Bu yöntem de beni motive ediyordu. Hani kendi kendime değildim en azından.
Evet.
Yanımda bir hoca vardı.
Evet. Bir destek olduğunu görüyordun değil mi?
Evet, bir destek olduğunu hissettiriyordu her daim.
Dinlenme aranda o kadar çok fazla değildi. Ben buradan bunu anladım.
Yok, pandemi sürecinde çok fazlaydı.
Pandemi sürecinde biraz daha dinlenme süren arttı.
Benim çevremde hiç idol diyebileceğim kimse yok.
Hı hı.
Üniversite kazanmış da kimse yok. O yüzden kendi başımın çaresine baktığım için YouTube'dan videolar izliyordum. Kazanan bölümleri.
Hı.
Hani aynı siz nasıl bu videoyu izleyecekseniz ben de öyle videolar izliyordum sürekli.
Şu anda yaptığınız gibi.
Nasıl taktikler izlemişler falan bunları. Daha çok boş alanlarında dizi de izliyordum.
Hı hı. Evet.
Ama hani televizyonda takip ettiğim sürekli bir dizi yoktu kesinlikle. Ve sosyal medya hesaplarımı falan kapatmıştım.
Çok iyi.
Twitter hariç tabii ki.
Peki. Şimdi üniversiteyi kazanmanda etkili olan faktör neydi peki? Yani üniversiteyi kazanırken şu muydu? Sen küçüklükten beri belirli bir alan istedin. Sürekli o alanda mı çalıştın? Ya da ailen mi etkili oldu? Ya da kurumda işte herhangi bir hocan ya da kurumun kendisi mi etkili oldu? Az çok bunlardan bahsettim ama bunu biraz daha detaylandırmamız faydalı olur bence.
Benim En çok destek veren annemdi. Yani eğitimde her daim arkamdaydı.
Hı hı.
Ailem de aynı şekilde.
Hı hı.
Annem için, hani verdiğim sözler için biraz kendimi motive ediyordum. Daha sonra öğretmenlerime teşekkürü borç bilirim.
Evet.
Çünkü çok zor bir öğrenciyim ben. Çekilmesi çok güç bir öğrenciyim. Hiçbiri hiçbir düştüğüm anda hani tamam olmuyorsa olmuyor demedi. Sürekli tutup kaldırdılar. Hadi devam. Hani sürekli onlar da motive etti.
Hı hı.
Bir yandan motive kaynağım da onlar. Hani onların emeği, hırsım, azmim, hayallerim. Yani hedeflerim için her şeyi yapabilme isteği.
Bir nevi hayallerin için çalıştın açıkçası.
Aynen.
Güzel. Peki, sen bu süreci atlattın, geçti. Yakın geçmişte atlattın. Şu anda bu süreçte olan öğrencilerimiz var, arkadaşlarım var. Tabii ki onlar şu andaki çok daha farklı stres altındalar, çok daha farklı düşünceler içerisindeler.
Evet.
Onlara tavsiyelerin neler olabilir? Şu anda gerçekten bu durumu yaşayan ve en yakın atlatan biri olaraktan senin tavsiyelerin onlar için çok çok kıymetli ve önemli. Neler söyleyebilirsin onlar için?
Şöyle ki ben hiçbir deneme sınavımı ciddiyetsizlikle çözmedim. Yani kırmızı çizgim buydu.
Hı hı.
Her deneme sınavımı sanki gerçek sınavdaymış gibi çözdüm ve her yapamadığım soruya dediğim gibi o ciddiyetle yoğunlaştım. Yani bu sayede 5-6 hocayı çözüyordum. O deneme sınavım çok kötü geçtiyse asla düşmüyordum.
Hı hı.
Yani öyle olumsuz biriydim ama bunda asla beni düşürmüyordu. Daha çok hırslandırıyordu. Olmayacak dediğimde olacak İrem. Yapacaksın, hani mecbursun.
Hı hı.
Kendimi böyle zorluyordum. Belki çoğu insana göre bu yanlıştır ama ben böyle tatmin olan bir öğrenciydim.
Evet.
Öncelikle sınavlarınızı ciddiyetle çözün. Daha sonra süre tutun dediğim gibi ve süre sıkıntınız olmasın. Kendinize ders çalışma saati ve soru sayısı belirleyin. Çünkü o eğimi yukarı doğru çıksın sürekli.
Evet.
Bir gün bir fazla soru çözün. Bir gün bir dakika fazla çalışın. Emin olun yani son aylarda bu sizi çok büyük zaman olacak ve daha çok çalışacaksınız.
Evet.
Çalışacağınız zaman artacak. Bunları söyleyebilirim. Öncelikle yapamadığınız soruları bir kere çözmeyin. Zaten bir deneme sınavında yine karşınıza o soru geliyor ve yine onu yapamıyorsunuz. Bunun için hocalarınıza mesaj atabilirsiniz. Eğer bir atacağınız hocanız yoksa arkadaşlarınız var çevrenizde, onlarla birlikte çözebilirsiniz. Yani onu da yapamıyorsanız artık her kitap soru çözümlü.
Aynen öyle.
Oradan da ilerleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bunlar. Yani hayalleriniz, hedefleriniz için asla pes etmeyin yani.
Aslında herkes kendisi için çalışıyor bir nevi, değil mi?
Aynen öyle. Son şunu söyleyebilirim. Biyolojiyi biz ezber yöntemiyle gidiyorduk bunca sene ama artık şu yöntemle ilerledik biz. Biz biyolojiyi gerçekten öğrenmiştik Enes Ali Hoca sayesinde. Sürekli birinci üniteden başlayıp çalışıyorduk. Mesela 5. ünitede olsak bile birinci üniteden itibaren ders tekrarlarımızı yapıyorduk. Fizikte artık ezber yöntemiyle asla gitmiyordum. Sadece formüllerin mantığını anlıyordum ve Yüksel Hoca asla bırakmıyordu. Sürekli de etüt alıyordum. Fizik biliyorsunuz en zor ders diye nitelendiriliyor ve ben sürekli etüt alıyordum.
Hı hı.
Böyle ilerliyordum. Deneme çözüyordum. Kimyada da yine geriye dönük tekrarlar yapıyordum. Ve paragrafı ve geometriyi sürekli günüme sabitliyordum.
Hı.
Yani bunlar önemli. Eğer bu şekilde ilerlerseniz konu tekrarları çok önemli. Ben konu tekrarı yapmıyordum 12. sınıfta. En büyük eksiğim buydu. Ama mezun senemde konu tekrarının üstüne çok düştüm. Bu beni ileri atan En büyük etken de bunu söylemek istedim son olarak.
Çok güzel. En büyük faktör. Peki, teşekkür ediyorum tekrar katıldığın için.
Rica ederim.
Arkadaşlar sohbetimiz burada bitti. Kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.